ODTÜ'lüler, TUNAFEN Eğitim Kurumları, gelecek haftaki süreci daha rahat tamamlamanız adına fizik dersi videoları çekimine hoş geldiniz sayın öğrencilerimiz. Bugün fizik dersinde elektrik akımının manyetik etkilerinden bahsedeceğiz. Akımın manyetik etkileri. Sonsuz uzunluktaki bir telin çevresinde düzgün bir manyetik alan oluşur. Manyetik alan B ile gösterilir. Vektörel bir büyüklüktür. Bunun yönünü ise sağ el kuralı ile buluruz. Peki sağ el kuralımız nasıl? Dört parmağımız akım yönünde, baş parmağımız manyetik alanı gösterecek, avuç içi ise sorulan noktaya bakacak. Telin üzerine bunu uygulayacak olursak, akım yukarı doğru, A noktasında avuç içimiz baktı, açılan baş parmak manyetik alanın yönünü gösterdi. Manyetik alan dışa doğrudur. B noktasındaki manyetik alan ise avuç içimizi çevirdiğimizde içeriye doğrudur. Dışı nokta, içi çarpı ile gösteririz. Manyetik alan akım ile doğru orantılı, dik mesafe ile ters orantılıdır. K dediğimiz ise manyetik alan sabitidir. on üzeri eksi yedi Tesla metre bölü amper ile bulunur. İkinci kısmımız. Peki bizim tellerimiz her zaman sayfa düzlemine paralel mi yerleştirilir? Hayır, dik de yerleştirilebilir. İçine doğru akım geçiren bir tel düşünelim. Kalemin ucu içeriye doğru bakıyor. Bunun çevresinde düzgün bir manyetik alan oluşur. Hemen dört parmağımızı içeri doğru gösteriyoruz. Baş parmak vektörümüz manyetik alanı gösterecek. B noktasında sağa doğru, C noktasında aşağı doğru, D noktasında sola doğru, A noktasında da yukarıya doğrudur. Dışına doğru bir manyetik alan görürsek yine dört parmağımız yukarıya gösterecek. B noktası için bu tarafa doğru, A noktası için aşağı doğru, D noktası için sağa doğru, C noktası için de yukarıya doğru gösterebiliriz. Biz bunu soğan halkası olarak adlandırabiliriz. Soru üzerinde farklı sistemler görebilirsiniz. İkinci olarak çembersel telin çevresinde oluşan manyetik alan, gördüğümüz gibi el değişikliği yapmadan yine sistemimize devam edeceğiz. Aynı sağ el kuralını kullanarak şöyle tutuyoruz. Avuç içi merkeze bakacak. Dört parmak akımı gösterecek. Açılan baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Demek ki dışarıya doğruymuş. Diğer tel için aynısını düşünelim. Yine O noktasına avuç içimiz baksın. Baş parmağımız nereye bakıyor arkadaşım? İçeriye doğru bakıyor. Değişen tek şey, çember olduğu için akılda kalıcı olsun diye iki K pi I bölü R olarak kullanabiliriz. Vektör olduğunu unutmayalım. Avuç içimize dikkat edelim.
Üçüncüsü, selenoid, akım makarası ve yedi ve sekizinci sınıfta gördüğünüz küçük elektromıknatıstan bahsediyoruz. Selenoidin merkez ekseninde oluşan manyetik alan. Demir, nikel ve benzeri bir maddenin etrafına düzgün bir tel dolayarak ucuna da bir pil bağladığımızda akım geçecektir. Dört parmak akım yönünde tutulacak olursa açtığımız baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecektir. Buraya N kutbu, buraya da S kutbu diyebiliriz. N'den S'e doğru düzgün bir manyetik alan oluşacaktır. Manyetik alan tabii ki vektörel dört pi K N I bölü L ile bulunur. L dediğimiz sarımın boyu. N dediğimiz sarım sayısı. Şu an şekilde görünen beş tane olduğu için beş kabul edebilirsiniz. O halde yorum sorusu karşımıza çıkarsa sarım sayısı ile doğru, akım ile doğru, sarımın boyu ile ters orantılı olduğunu unutmayacağız. Manyetik kuvvet. Manyetik kuvvet bizim için nedir? Düzgün bir manyetik alan içine konulan akım geçen telin üzerine etki eden kuvvettir. F bir ile bulunur. Yalnız burada dikkat edeceğimiz nokta şu. B, I ve F birbirine dik. Yönünü nasıl bulacağız arkadaşlar? Yine sağ el kuralı ile bulacağız. Avuç içi manyetik kuvvet, dört parmak manyetik alan, akım baş parmağı gösterecek. Hemen sistem üzerinde uygulayalım. Dört parmağımız manyetik alan, akım baş parmak, avuç içi ile teli ittirdiğimde sistem içinde içeriye doğru bir manyetik kuvvet oluşacaktır. Hatta şöyle yapabilirsiniz. F, B, I, F B I. Vektör olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Peki, üzerinden akım geçen iki tane paralel telin birbirine uyguladığı kuvvet. Aynı yönde akım geçiren iki tel birbirini çeker. Peki neden çeker arkadaşlar? Buna bir değinelim. Hatta bunu şöyle mavi kalemle gösterelim. Şimdi bu telin bu tarafta oluşturduğu manyetik alana bakarsak, akımı tuttum, avuç içimi gösterdim. Manyetik alan içeri doğru. Bu tel için bu tarafta oluşturduğu manyetik alana bakarsam dışarıya doğru. Her birine etki eden manyetik kuvveti F B I ile bulacağım.
B dışa doğru, I yukarı doğru, teli tokatladığımda bu tarafa doğru çeken bir kuvvet var. Bunun için B içeri doğru, I yukarı doğru, teli tokatladığımda bu tarafa doğru çeken bir kuvvet var. Demek ki aynı yönde akım geçiren teller birbirini çekermiş. O zaman bunu şöyle kodlayabiliriz. Ay çekirdeği diyelim, akımız, aklımızda kalıcı olsun. İkinci sistemimiz. Zıt yönde akım geçiren tellerin birbirine uyguladığı kuvvet. Yine bunların çevresinde oluşturduğu manyetik alanlara bakalım. Akım yukarıya doğru, şu tarafta oluşturduğu manyetik alan içeri doğrudur. Bunun için elimizi tuttuğumuzda, hatta şöyle yapalım, pardon. Bunun oluşturduğu da içeri doğrudur. Peki her bir tele etki eden manyetik kuvvetimize bakalım. Akım yukarı doğru, dört parmak manyetik alanı gösterecek. Avuç içiyle teli tokatladığımda şu tarafa doğru bir kuvvet var. Bunun için de aynı arkadaşım. İçeri doğru, akım aşağı doğru, teli tokatladım dışarı doğru. O zaman zıt yönde akım geçiren teller birbirini ne yapacaktır? İtecektir. Zıt it diye aklımızda kalıcı bir şekilde kodlayabiliriz. İkisinin formülde ortak. Tabii ki Ö S Y M yorum yaptırma şansı var. Artık eskisi gibi işlem soruları gelmiyor. Manyetik kuvvet iki K akımlarla doğru, I bir çarpı I iki, tellerin boyuyla doğru, aradaki uzaklıkla ters orantılıdır. Manyetik alanda akım geçen tel çerçeveye etkiyen tork. Bugüne kadar işlem sorusu karşımıza çıkmadı. Peki nasıl bir torktan bahsediyoruz, bahsediyoruz biz? Bildiğimiz manyetik torktan bahsediyoruz. Nasıl uygulayacağız? Mavi şekilde gösterdiğimiz telimiz olsun. Üzerinden şu yönde bir akım geçsin. Düzgün de bir manyetik alan içerisinde bunu yerleştirelim. Şimdi arkadaşım her bir tel parçası için ayrı ayrı elimizi tuttuğumuzda şu parça için manyetik alan bu tarafa. Şimdi dik olması gerekiyor. Akımı bu şekilde tutma şansım yok şu parça için. O zaman bu tele herhangi bir kuvvet etki etmeyecektir. Şu tel için elimizi tutalım. Manyetik alan dört parmak, açılan baş parmak akımı gösterecek. Teli tokatladığımda içeriye doğru bir kuvvet etki eder. Yani birbirine paralel olan tellerde benim hiçbir şekilde kuvvetim yok. Diğer tel için de elime baktığımda yine arkadaşım şöyle tutuyorum. Dört parmak manyetik alan, akım aşağı doğru, teli tokatladığımda dışarıya doğru bir manyetik kuvvet etki eder. O zaman tam orta eksende düşünürsem bu tel çerçeve şu şekilde dönmeye devam edecektir. Elektrik motorunun iç yapısında bu sistem bulunmakta. Tork A B ile bulunur. A dediğim ne? Çerçevenin yüzey alanı metrekare. B dediğim manyetik alan Tesla. I dediğim telden geçen akım amper. Vektörel olduğunu unutmayacağız.
Manyetik alan içinde yüke etkiyen kuvvet. İçeriye doğru düzgün bir manyetik alanımız olsun. Bu arada bir tane manyetik alan çizgisini unutmuşuz arkadaşlar. Artı yüklü bir parçacığı belirli bir hızla bu sistem içine fırlattığımızda yine bu, buna bir manyetik kuvvet etki edecektir. Dört parmak manyetik alanı gösterecek. Baş parmak hızı gösterecek. Eğer artı yüklü bir parçacığımız varsa parçacığı tokatladığımızda yukarıya doğru bir manyetik kuvvet etki edecektir. Eğer parçacık eksi yüklü ise elinizin tersiyle gösteriyorsunuz. Yani avuç dışı yönünde hareket edecektir. Manyetik kuvvet bisküvi ile bulunabilir. B manyetik alan, Q parçacığımızın yükü birimi kulomb, V dediğimiz hız metre bölü saniye. Peki parçacık sistemden şu şekilde terk ettiğini düşünürsem. Şurada dolandığı bir yarıçap vardır. Yarıçapımızda mavi küba ile bulabiliriz. Yani kütle ve hızla doğru, yük ve manyetik alanla ters orantılıdır. Parçacığın periyodu bize sorulabilir. Buradan arzu ettiğimiz her şeyi çekebiliriz. Yorumlama sorusu karşımıza çıkabilir. iki pi m bölü Q B ile buluyoruz. Momentumu ise hemen bakın şurası bize P'yi gösterecektir. P'yi çektiğimizde Q B R, Geber olarak da kullanabiliriz. Manyetik alanda hareket ettirilen telin uç, uçlarında oluşan indüksiyon E M K'sından da bahsedelim. Tesla'nın bize kazandırdıkları. İletken telimizin içinde artı ve eksi yüklü iyonlar vardır. Eğer düzgün bir manyetik alan içerisinde biz bunu düzgün bir hızla çekecek olursak telin içinde kutuplanmalar oluşacaktır. Kutuplanmaları yine sağ el kuralı ile bulabiliriz. Manyetik alan vektörü dört parmağı gösterecek. Baş parmak hızı gösterecek. Telin üzerinde bunu tokatladığımızda yukarıya doğru artı, aşağıya doğru eksi yükler birikecektir. Bu bir pil gibi davranacaktır. İşte biz buna E M K diyoruz. Birimi volt. E eşittir bavulla buluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzin sürecini inşallah sağlıklı bir şekilde tamamlarız. İyi günler diliyorum.